Herkese merhaba arkadaşlar. Büyüyü yapana iade etme uygulamasına hazır mısınız? Ben sizler için araştırdım, buldum ve anlatıyorum. Eminim ki uzun zamandır siz de benden bunu bekliyordunuz. Haydi bu uygulamanın nasıl doğru yapıldığına geçelim. Abdest alınız ve hastayı iplikle Ayetel Kürsi'yi okuyarak daire içine alınız. Bunu ihmal ederseniz sonra siz hasta gezersiniz, haberiniz olsun. Gece on ikiden sonra Perşembe günü başlayınız. Anlatacaklarımı yedi gün hastaya okuyunuz ve yedi gün sonra büyü kişiden büyüyü yapana bizzat dönecektir. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Okumaya başlamadan önünüze bir bardak su alın. Okuduklarınızı önce bardağa, sonra hastaya nefes edin. İşlem bitince suyu hastaya içirin. yedi gün bu şekilde bir bardak suyu hastanıza içirin. Birinci gün okunacaklar. Birincisi Suretul Vedduha iki kere oku. İkincisi Suretul İnşirah iki kere oku. Üçüncüsü Suretul Tekasür on kere oku. Dördüncüsü Suretul Asr on kere oku. Beşincisi Suretul Nasr üç kere oku. Altıncısı Suretul İhlas üç kere oku. Yedincisi Suretul Muavvizateyn Felak üç kere, Nas üç kere. Sekizincisi Suretul Fatiha üç kere oku. Dokuzuncusu Salavat-ı Şerif üç kere oku. Buradaki salavat şu şekilde olmalı. Ceza Allahu anna Muhammeden sallallahu aleyhi ve selleme ma huve ehluhu. Bu şekilde yedi gün devam edin okumaya. Yedi gün sonunda var olan büyü ne kadar büyük olursa olsun büyüyü yapana, yani sahibine mutlaka geri döner.
Okumaya Perşembe gecesi başlayın. Perşembe gecesi Cuma'yı bağlayan gecedir. Genelde büyüler Cuma gecesi yapılır. Aynı gün siz de başlayın ki yapana gitsin.